Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kızıştırıcı setle alakalı sitemizde bulunan e, setimizle alakalı birkaç bilgi vereceğim arkadaşlar. Nasıl kullanılacağına dair e, ürünün yanında ekstra gönderdiğimiz e, malzemeler de var, onlardan bahsedeceğim. E, hatta bir önceki videomuzda az bir şey bahsetmiştim. Bir önceki videomuzun konusu sağlık ürününün tanımı ve e, kullanılış tarifiydi arkadaşlar. E, hatta sağlık ürünü çekerken de videonun başında ben kızıştırıcı şu anda kullandığım e, takımlardaki kuşları gösterdim, işte kızıştırıcı kullandığım ve onların da video içinde çiftleştiğini sizler de gördünüz arkadaşlar. E, onlar da hangi takımlarda hemen söylüyorum sizlere. yirmi üç numara ve on dört numara video içerisinde çiftleşirken görmüştük. Bugün tekrardan sizlere söyleyeceğim şimdi bu seti şu anda hali hazırda kaç tane takıma kullanıyorum. E, daha sonra da ürüne geçeceğiz arkadaşlar. Ürünlerin zaten karşımızda duruyor. E, sadece bir tane malzememiz eksik, o da nijer tohumu. Onu da bilerek getirmedim zaten arkadaşlar. Çok bilinen bir şey. E, getirmenin bir anlamı yok. Onun tarifini de ben sizlere vereceğim, nasıl kullanılması gerektiği hakkında. Şimdi dilerseniz şöyle geniş açıdan bir kafeslerimizi gösterelim. Belki aramızda yeni gelen arkadaşlarımız vardır. Üretimhanemizi bir geniş açıdan görsünler. Nasıl bir yer? E, kafes düzenimiz nasıl? E, ortam temiz mi, pis mi? Kuşlar sağlıklı mı, değil mi? Onları bir görsünler. Ona göre e, bir değerlendirmemizi yapsınlar arkadaşlar. Masamız yok. Aslında vardı, üstü dolu. O yüzden gittim gene ben yuvalığın üstüne koydum. Ee, buradaki kafesimizde kuş bizim değil, Bertan abinin kuşu. Gözünde enfeksiyon olduğu için tedavi için getirdim arkadaşlar. Ee, tedavi demişken bu arada yakın zamanda uğur tedavisiyle ilgili sizlere güzel bir video çekeceğim arkadaşlar. İki tane de e, uğurlu kuşumuz var orada. Onları sizlere göstereceğim. Biri şu soldaki, diğeri de buradaki yeşil dişimiz. Bununki çok az bir şey arkadaşlar ama bunun kanadındaki bayağı bir kitle oluştu. Onunla ilgili çok güzel video çekip sizlere göstereceğim. Ee, şimdi E vitamini kullandığım kuşlar hangileri? Birkaç tane kafesimiz var. Hepsinde şu anda kullanmıyorum. Zaten hepsinde de kullanılmaması lazım. Bundan da bahsedeceğim ben sizlere. Şimdi arkadaşlar şunlarda kullanıyorduk. Şu an kullanmıyoruz. yedi numarada kullanıyorum. Burada kuş yok. Bunları kullanmıyorum. otuz numaraya kullanıyorum. Bunlara kullanmıştık. Kullanmıyoruz. Zaten yumurta geldi. O yüzden kullanmıyorum. Bahsedeceğim ben birazdan. on sekiz, on dört, yirmi, yirmi üç bunlara kullanıyorum. Bunlara kullanmıyorum. Yeni eşlem, o yüzden vermedim. Buradaki takımımıza kullanıyoruz ve yukarıdaki iki takımımıza, yeni eşlem olan takımlarımıza kullanıyoruz. Şimdi ilk isterseniz ürünlerimizi bir gösterelim. Kuşlarımızın da hallerini, hareketlerini görebilirsiniz arkadaşlar. E vitamini kullandığımız, daha doğrusu kızıştırıcı set kullandığımız kuşlarımızı. Ee, diğerleri yuvada yatmaya başladı ki zaten dünkü videomuzda çiftleşirken gördünüz. Görmeyenler varsa Instagram adresindeki hesabımızdan biz paylaştık. Arkadaşlar Run Freight Tauben Fit. Bakın orijinal bandrollü üründür.
İçi de full bu arada. Işıktan falan görünüyorsa eğer göstermeye çalışayım size. Daha yeni ürün. S K T'sini de gösterelim. Aklımızdayken bazen unutuyorum, videolarda göstermiyorum. on yirmi beş arkadaşlar. Ee, şimdi bu ürün, asıl ürün bu. Onu söyleyeyim ben size. Bize asıl fayda edecek ürün bu. Ama bunu da tabii ki doğru kullanmamız lazım. Bu ürünü nasıl kullanıyoruz hemen onu söyleyeyim ben size. Ee, kullanılış biçimini. Bu arada gönderdiğimiz şişelerden gene bir adet örnek getirdim sizlere. Bu on beş milimlik şişe arkadaşlar. Buna beş milim, on milim ve on beş milim gelen siparişleri dolduruyoruz. Genelde on veya on beş milim geliyor. beş milim çok fazla gelen bir sipariş değil. Ee, şimdi akma, sızma, damlama gibi bir sıkıntı yok. Çünkü e, toptancımız artık tıpa da ürettiği için arkadaşlar tıpayı da oradan satın alıyoruz. Şişelere yüzde yüz uyumlu, uyumlu, sıfır sızdırma var. Hatta açılmıyor bile, öyle söyleyebilirim. Ee, bazı müşterilerimiz bu tıpayı atıyormuş. Ee, hatta zor çıkarttıklarını bana şikayet ettiler. Bunu çıkartmayacaksınız arkadaşlar. Çıkartabilirsiniz, hiç önemli değil ama ben çıkartmamanız taraftarıyım. Çünkü bakın ortada bir delik var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gözüküyor aynen. Orası şu anda kapalı. Bu ortadaki deliği kürdan veya iğne ucuyla çok rahat bir şekilde açabilirsiniz. Ve bildiğiniz damlama usulü bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tıpayı kesinlikle atmayın. Hani damlama usulü kullanmayacaksanız bile atmayın arkadaşlar. Oksijenle tamamen e, teması kestiği için ürününüzün biraz daha e, süresini uzatabilir. O yüzden atmanızı çok tavsiye etmiyorum. Bazı şişelerimiz böyle amber renginde, stokta yoktu şu anda mesela otuzluk şişelerin amber rengi, mecbur şeffaf almak durumunda kaldık. Ama stoğa geldiği zaman tekrardan amber rengini e, ürünlerimizi doldurup göndereceğiz. Şimdi Rönfrey Taubenfit nasıl kullanılıyor arkadaşlar? Litreye beş milim, suluğa sıfır nokta beş milim veya beş damla. Yani şununla beş damla atacaksınız arkadaşlar. Ama benim tavsiyem her zaman enjektörle yapmanız daha sağlıklı olur. Daha güzel sonuçlar verir. Ben enjektörle ayarlıyorum şahsen kendi üretimhaneme. sıfır nokta beş milim yani arkadaşlar veya beş damla. Şöyle suluklara koyacaksanız. Şöyle de bir tüyo vereyim ben sizlere. Bütün bir suluğu doldurmayın. Bakın mesela şu an bu full dolu değil mi? Bunlar bu arada E vitaminini bitirmişler. Böyle bir e, içme görmedim ben. Hepsini aynı anda verdim ama bunlar bildiğiniz süpürmüşler arkadaşlar. Suluğu full doldurmayın. Şu kadarını doldurun arkadaşlar. Veya bir suluğu full doldurun. Şöyle örnek vereyim. Bir suluğu full doldurun. üç suluğa bölün. Çünkü ucuz olan bir ürün değil. Hani pahalı bir ürün açıkçası. Ve israf edilmesini ben kendim kullanırken istemiyorum. Sizlerin de isteyeceğini düşünmüyorum. Bu şekilde kullanırsanız hem cebinize zarar olmaz arkadaşlar, hem de israf olmaz. Ben e, genelde bir litre üretimhane genelde bir litre iki yüz elli milim kadar gidiyor arkadaşlar. bir iki yüz elli gibi bir şey gidiyor. E, sulukların ya üçte birini dolduruyorum veya benim ilaç suluğum var.
Vitamin suluğum var. Onunla veriyorum. Size tavsiyem de dediğim gibi suluğun üçte birini falan doldurun. Çünkü bir gün duracak yani. Bir gün sonra bu suyu değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Ee, bu tekrardan söylüyorum hızlı hızlı. Litreye beş milim, suluğa sıfır nokta beş milim veya beş damla arkadaşlar. Peşinden hemen Röhnfried Gervit geliyor. Bunların hepsi aynı bir setin içinde, ondan da bahsedeceğim. Belki merak edersiniz. Röhnfried Gervit arkadaşlar. Bunu zaten dün göstermiştik. Kullanış tarifinden de bahsetmiştim. Gene bahsedeceğim. Ha, ayrı bir video olduğu için S K T'sini de ben size göstereyim. sıfır altı yirmi beş. Şimdi arkadaşlar bu da gene aynı şekilde Taubenfit gibi litreye beş milim, suluğa sıfır nokta beş milim veya beş damla şeklinde kullanılıyor. Gene damlama usulü de yapabilirsiniz. Ee, enjektörle C C usulü de yapabilirsiniz. Enjektörü nereden alacağız diye dertlenmeyin, tasalanmayın. En yakın eczaneye gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Tanesini bir liraya falan veriyorlar şu anda. Oradan alabilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Röhnfried B T Amin. Bakın hepsi orijinal bandrollü. Bandrollerini de gösterebilirim. Orijinal olduğuna dair arkadaşlar. Keza bu da gene aynı şekilde. Şöyle gösterelim. Şimdi <coughs> bunun da S K T'sini ben size göstereyim. Üstünde hafif toz birikmiş. sıfır yedi yirmi beş arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunun kullanılışı farklı arkadaşlar. Diğerleri biliyorsunuz litreye beş milim diye söyledim ben sizlere. Bunun kullanılışı litreye on beş milim, suluğa sıfır nokta, şey, suluğa bir nokta beş veya on beş damla arkadaşlar. Yani enjektörden bir buçuk milim çekeceksiniz. Enjektörümüz var mı? Hemen bakayım. Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Ben normalde aynı enjektörü sürekli, sürekli kullanmıyorum. Atmışım zaten. Ama şundan göstereyim. Bundan da yazar okunacak mı bilmiyorum. Elle besleme aparatım var benim. Bunda da yazılar okunmuyor. Neyse göstermeyeyim. Okunuyor da kamerada net bir şekilde çıkmıyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Suluğa şey litreye on beş milim, suluğa bir buçuk milim veya on beş damla şeklinde uygulanıyor arkadaşlar B T A'nın. Ama dediğim şekilde kullanırsanız uzun zaman boyunca kullanabilirsiniz. İsraf olmamış olacak çünkü. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız ne? E vitamini kuşlara ciddi anlamda kızgınlaştırır arkadaşlar. E, fazla verildiği takdirde veya oranı fazla kaçtığı takdirde kuşunuzu tüye sokar. Yani tüye sokmaması için de bu çünkü e, set dahilinde birazcık fazla kullanmamız gerekiyor kuşlarda etkiyi görebilmek için. Tüye sokmamak için de ne gönderiyoruz arkadaşlar? Veya tüye girse de sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde çıkması için Röhnfried B T Amin Forte, B vitamini ve elektrolit arkadaşlar, öyle geçiyor. Bu ürünü gönderiyoruz ve vücut direncini artırmak için, bağışıklık sistemini de güçlendirmek için Röhnfried Gervit gönderiyoruz arkadaşlar. Bu hepsi birbirini destekleyen ürünler. Ee, kullanılış tariflerini bizim internetteki alışveriş sitemizden bakabilirsiniz. Orada da detaylı bir şekilde yazıyor. Ee, onun haricinde üretici firma zaten Röhnfried diye geçiyor arkadaşlar. Onun kendi orijinal sitesinden de bakabilirsiniz Türkçe'ye çevirip. Oradan da gözüküyor. Bunların haricinde bir de Nijer tohumumuz var. Bunu nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Hemen ondan da bahsedeyim.
Ben genelde yaptığım mamaya karıştırıp veriyorum. Onu söyleyeyim ben size. Başka nasıl verebilirsiniz? Haricen bir tane küçük bir yemlikte veya mama kabında bir çay kaşığı kadar arkadaşlar, çok fazla vermeyeceksiniz. Mama kabına bir çay kaşığı kadar koyup verebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar üç kilo yeme iki yüz elli gram gönderiyoruz zaten biz. üç kilo yeme iki yüz elli gram nijer tohumunu karıştırıp verebilirsiniz. Ama ben benim tavsiyem mamaya karıştırarak vermeniz arkadaşlar. Çünkü mamayı severek tükettikleri için içinde de tohumu gördükleri zaman daha fazla bir iştahlanıyorlar ve tohumların neredeyse hepsini yiyorlar. Mamada daha fazla fayda sağlıyor diye düşünüyorum ben kendi gözlemlediğim sonuçlar doğrultusunda. Size de tavsiyem mamaya karıştırıp vermeniz. Bunlar nasıl kullanılıyor hemen onu da söyleyeyim. Bu normalde set şeklinde gönderiyoruz dedik. Hani yanında kullanım kılavuzu ve e, kullanım kılavuzu nasıl kullanıldığına dair bilgiler yani arkadaşlar. Ve kullanım takvimi, işte gün gün ne kullanılacağına dair yazılan yazılar. Atıyorum işte pazartesi günü şu verilecek, e, çarşamba günü şu verilecek, sade su verilecek gibisinden. E, bunda en son beş gün üst üste bunu veriyorsunuz arkadaşlar. Zaten eşe atmadan önce her zaman söylediğimiz şey bu. Set olmasa bile bunu tek başına kullandığınız zaman eşe atmadan önce beş gün üst üste kullanılıp eşe atılacaktır diye yazıyordu arkadaşlar. Biz de o şekilde kullanıyoruz zaten. En son gün beş gün üst üste bunu kullanıp kuşlarımıza eşe atıyoruz. Ama şöyle bir durum varsa, bugün mesela bir müşterimiz vardı, gene kızıştırıcı set almıştı, bize özelden ulaştı. Kuşlarım yuvada yuvayı kazıyorlar, gene de ben kuşlarımı ayırıp o şekilde kullanayım mı diye yazmıştı. O şekilde ise eğer kullanmayın arkadaşlar. Kuşunuzun yuvaya ilgisi alakası varsa, yuvaya giriş çıkış yapıyorsa, çiftleşme girişimleri varsa, ayak atma olabilir, işte dişi erkeğin altına girmeye çalışıyor olabilir veya erkek dişinin altına girmeye çalışıyor olabilir. Birbirlerinin ayaklarını ısırıyor olabilirler. Bunlar tamamen çiftleşme isteğinin belirtileri. Bu gibi durumlar varsa ve özellikle yuvada çok fazla vakit geçiriyorsa kesinlikle eşten ayırmayın. Eşten ayırmadan bu seti geçin arkadaşlar. Bu zaten otuz günlük bir set. Bunu nasıl kullanacaksınız? Hemen söylüyorum. İşte belli gün aralıklarla B T A vereceksiniz. Belli gün aralıklarla gel. Haftanın belli günlerinde Römfret, Taubenfit vereceksiniz. En son beş gün işte Taubenfit kullanıldıktan sonra keseceksiniz arkadaşlar. Bir hafta on gün Taubenfit kullanmayacaksınız ama diğerlerini kullanabilirsiniz. Çünkü bu bayağı bir yoğun miktarda E vitamini içeriyor. Bakın kullandığımız diğer takımlardan birisi de burada. Bu da güzel denk geldi. Bunlar da çiftleşiyorlar. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Yeni eşleme bu arada. Takip edenler bilirler. Bugün üçüncü günleri falan yani. Sağmadayken dişlerimize vermiştik. Güzel denk geldi. Her neyse zaten dünkü videomuzda da gördünüz. Daha doğrusu bir önceki videomuzda da gördünüz. yirmi üç numara da çiftleşti. on dört numara da çiftleşti. Onlar çiftleşirken görmüşsünüzdür diye umut ediyorum videomuzda. Ee, şimdi ne diyorduk? Şeyin belli bir günü yok. Bu nijer tohumunun belli bir günü yok. Onu ne zaman vereceksiniz? Onu ben mama yaptıkça veriyorum. Sizlere de mama yaptıkça vermenizi tavsiye ederim. Ee, ama bunların belli günleri var. O listeyi bilerek göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü başka satıcı arkadaşlar da var. Biz üzerinde bayağı bir çalışıyoruz. Neredeyse yani gün gün uğraşıyoruz. Bize önerilen şekilde en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Gelip de onu burada e, paylaşmak istemiyorum açıkçası. Bakın diğer E vitamini kullandığımız kuşlar da orada yerde çiftleşmeye çalışıyorlar.
E, o yüzden buradan paylaşmıyorum ama sipariş veren herkese A dört kağıdıyla arkadaşlar kağıdın ön tarafında kullanım tarifi, arka tarafında kullanım takvimi yazılı şekilde gönderimini sağlıyorum. Haricen bana Instagram'dan veya özelden ulaşırsanız gene yardımcı oluyorum arkadaşlar. Her zaman sizlere destek sağlıyoruz. Bunun da garantisini ben sizlere veririm. Zaten çok fazla sattığımız bir set. Hatta sette en fazla set sattığımız ürünlerin başında geliyor diyebilirim. Ee, dün mesela bunun videosunu çekmemiş olmama rağmen sadece bir iki dakika bahsettim. Bunlar çiftleşiyor diye. Bayağı bir sattık. Bugün yedi sekiz tane falan gönderdim sadece bu setten. Ve bunların da e, gramlarına göre fiyat, milimlerine göre fiyatları değişiyor. Değişiyor arkadaşlar. Nasıl yani değişiyor? on milimlik set var, yirmi milimlik set var, otuz milimlik set var, elli milimlik set var ama Nijer tohumu hep iki yüz elli gram arkadaşlar. Onu değiştiremiyoruz. Ee, niye farklı yaptık? Atıyorum bir çiftiniz var, on gram yeter arkadaşlar, on milimlik yeter. İki çiftiniz var, yirmi milim, otuz milim yeter. on takımınız veya dokuz takımınız falan var, elli milim ve hatta otuz milim daha yetecektir arkadaşlar. Düzenli kullanırsanız hani kağıtta yazılı şekilde fazlasıyla yetecektir. Her bütçeye uygun yaptık. Her kuş sayısına uygun set hazırladık. Yakında yüz milimliğinde e, sitemize ekleyeceğiz. Onun da bilgisini vereyim. Yani herkese uyacak şekilde yapmaya çalıştık. Umarım e, düşündüğümüz şekilde olmuştur ve sizler de sevmişsinizdir. Tekrardan söylüyorum, çok fazla sattığımız bir ürün ve cidden ben de faydasını çok fazla gördüm. Hatta videoda sizler de gördünüz. Yeni eşleme yaptığımız burada var. Bunlar zaten çiftleşiyorlar. Bakın bunlar şu anda kullanılıyor. Bunu ne zaman kullanmayacaksınız? Bunu dediğimde şu Renfret Taubenfit yazılı ürün arkadaşlar. Bu ürünü ne zaman kullanmayacaksınız? Bakın biraz önce söyledim ya, ben şunlarda kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum? Hemen size cevabını göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Yumurta geldi arkadaşlar çünkü. Yumurta geldikten sonra bunu kesinlikle kullanmayın. Faydası olmaz, aksine zararı olur. Bakın ürünü sattım, satmış olmama rağmen ben şu anda ürünü kötüleyebilirim ama ürün iyi olduğu, kötü olduğu için değil. Yanlış kullanıldığı takdirde sizlere zarar verir, kuşlarınıza zarar verir. Niye? Hayvanın altında yumurta var değil mi? Hayvanın altında yumurta varken bunu kullanırsanız mantıken zaten saçma. Hayvan yumurtlamış, kullanmamanız lazım. Hayvan bu sefer ne yapıyor? Daha da fazla kızgınlaşıyor ve tekrardan yumurtlama, tekrardan çiftleşme isteği doğuyor. Yumurtaları kırıyor, tekrardan yuvayı diziyor. Yuvada yavrusu varsa, yavrular varken de kullanmayın kesinlikle. Yuvada yavrular varsa bu sefer yavruları öldürüyor. Yavruların tüylerini yiyor veya yuvadan atıyor. Tekrardan yuvaya başka yumurtalar yapmak için. Yavru veya yumurta varsa kesinlikle kullanmayın. Yumurta gördükten sonra da arkadaşlar kesinlikle E vitamini geçmeyin. Ama diğerlerini geçebilirsiniz. Diğerleri güzel ürünler. Onları tavsiye ederim. Herhangi bir zararı da olmaz arkadaşlar. Faydası olur. Ama yavru yumurta olduktan sonra E vitamini kesinlikle kullanmayın. Şu anda tekrardan söylüyorum. Güncel olarak E vitamini geçtiğim çiftlerim. Hemen sırasıyla geçiyoruz. Burada bir numarayı kullanmıştık. Yumurta yavru geldi, onlardan kestik. Şu anda yedi numarayı kullanıyorum ve bunlar yüzde doksan falan hamile arkadaşlar. Dışkıyı ben sizlere bir göstereyim.
Dışkı bayağı bir büyüdü ve bugün neredeyse sürekli yuvada vakit geçirdi dişimiz. Bunlardan bekliyoruz. Burayı geçtik. otuz numaradan bekliyorum ki bunlar zaten sürekli olarak yuvada olan kuşlar. Bunlara mesela E vitamini e, vererek eş tutturduk. Normalde ikisi eş değillerdi. Bunlar keza gene aynı şekilde E vitamini vererek eş tutturuldu. Bunlar gene aynı şekilde. Şu an bunlara kullanmıyorum. Bunlar yeni eşleme zaten. Daha bugün attım. Hatta tekrardan dişi kendi erkeğine atacağım yani. Biraz özlesinler diye. Bunlara kullanıyorum. Güncel olarak arkadaşlar bunlara kullanıyorum. Bunlara kullanıyorum. Şu iki takım yeni eşleme, onlara kullanıyorum. Buraya kullanıyoruz. Bunlara kullanacağım. Birazdan vereceğim. Dişimizi erkeğin yanına attıktan sonra. Buraya, buraya kullanıyorum. Ve kuşlar da şu anda yuvada zaten bakın. Yeni gelmiş olmalarına rağmen ortama alışma süresi var biliyorsunuz arkadaşlar. Her kuşta olduğu gibi. Bunlarda öyle bir durum olmadı. Çünkü ben direkt geldikten e, bir gün sonra mı iki gün sonra mı eşe attım ve eşe atar atmaz da e, kızıştırıcı setimizi vermeye başladım. E vitamini içerikli setimizi vermeye başladım. Şu anda Allah nasip ederse en geç üç dört güne kadar şu görmüş olduğunuz üç yuvada yumurtalar olacak arkadaşlar. Bunları da biraz önce zaten sizler çiftleşirken gördünüz. Onlardan da yakında yumurta gelecek. Sıra şunlarda. Bunlar da özellikle şunlar çok fazla yuvaya girip çıkmaya başladılar. Bunlardan da gelecek. Yani fayda ediyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim ki ben tavsiye etmesem bile videolardan sizler de görüyorsunuz. Hani işte bugün bunları verdim diyorum. Suyun rengi farklı diyorum. Ama bunun rengi farklı olma ihtimali yok. Çünkü Taubenfit'in kendi rengi şeffaf arkadaşlar. E, suyun rengi de ama suyun kıvamında değil, öyle söyleyeyim ben size. Videolarımızda bahsediyoruz. Dünkü videomuzda da zaten verdiğimi söylemiştim vitamini. Söyledikten yaklaşık dört beş dakika sonra bunları da videoda çiftleşirken sizler de gördünüz zaten. Bugün tekrardan bunlar çiftleştiler, onları da gördünüz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Hani kanıtlar nitelikli oldu. Ee, dediğim gibi ekstra bir yardım isterseniz e, bana Instagram'dan ulaşmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Oradan ben elimden geldiğince herkese geri dönüş sağlıyorum, yardımcı oluyorum. Bayağı bir konuştum. Başınızı ağrıttıysam kusuruma bakmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.